size bir buçuk iki dakikalık bir haber ayırsalar o Doğan grubu da dahil şu anda siz kafa kafaya gelmiştiniz ee, Önümüzde daha bir hafta on gün zaman var bu o süre içinde de geçerdiniz ama bunlar kuştu çok ciddi söylüyor ve çok üzülüyor şimdi ha, haber al haber al bana şu talimatı verdi dedi ki ne yaparsan yap ne yaparsan yap bunların oyunu azaltacak Ankara İstanbul İzmir Adana'nın oyunu artıracak ne puştuk biliyorsan hepsini yaptı dedi dedim ki hocam yani biz tabi bu adamlarımızı çıkaracağız. Ama yani. esas saadeti çıkarmak lazım. Niye dedi? Dedim bunlardan CHP'ye oy bir gidecekse saadete üç gitme ihtimali var. Evet. Çıkarabilir miyiz dedi. Dedim ki Ertan Yüley'i tanıyorum, konuşurum, çıkarırız. Ertan'ı ben de tanıyorum dedi. O zaman Ger siz konuşun dedim. Ertan abi açtım telefon. Saadet Partisi'nden istediğim adamı genel başkanlar dahil getirdim. Buraya getirdim. Ve benim üzerinde SMS geldi. Saadet Partisi genel başkanı. Ve ben inanıyorum ki en az bir puan artırdı. Tamam biz hazırız. Yaşar Aysev ile başlayacağım. Ankara hazır olsun.